Kilci Veli dayı ile birlikte bu kil nereden çıkıyor, nasıl oluyor diye yola düştük. Veli dayı beni ekin tarlaların içinden Volkswagen minibüse getirdi. Bakın minibüsü tam nerede eyledim. bin dokuz yüz otuz bir doğumlu bu Veli amca. Bakın. Evet, düştük bir kil sevdasına, görüyorsunuz. O Veli emmi yıllarca elli senedir buralara eşekle gelip annelerimizin, ebelerimizin kullandığı kili bu dağdan çıkartıp mahalle aralarında satıyor. Evet. Tamam, geliyorum, geliyorum. Tamam. Beni çağırıyor. Gideyim artık. Veli amca. Saygıdeğer Sungurlu hemşerilerimiz, yıllarca Sungurlu'da kil satarak hayatını kazanan Veli amca bakın ne zorluklar içinde. Toprakları böyle paltayla, küreğiyle delerek Veli amca sizlere kil geliyor.
He, zevkine geliyor buraya, bir de beş lirayı almıyor.
He. He.
Ben yorulmam desin.
Maşallah vallahi.
Ondan sonra.
Şimdi vatandaşlarımıza sen şöyle bir dön bakalım. Bir tanısınlar seni.
Kulu Veli Çimen.
Körkülü Veli Çimen.
He.
Kaç yıldır bu kil işini yapıyorsun Veli amca?
on yedi sene oldu belki, yirmi seneye ge geç.
yirmi senedir kil işi yapıyorsun böyle.
He.
Aslanım Veli amca. Rüzgarı görüyorsunuz değil mi saygıdeğer hemşerilerimiz? Veli amcanın kazandığı bütün paralar helal.
Ben çok şükür haram yemedim.
He.
Yalan da söylemem.
Çok.
Allah hiç vermesin. Almanya'nın biri benimle iddiaya girdi. Şu saman çeteniyle ben araba çekiyorum. Ne paran var lan senin? Ulan senin ne olur dedim. İki dairem var Sungurlu Ankara'da. Ondan sonra yüz çinik araziye kardeşim aldım. Yüzde bana iki yüz çiniklik araziyem var. iki yüz çiniklik. Tamam.
Senin mi?
He vallahi.
Bu kilden mi aldın?
Kilden de aldım parayla. Satın da aldım. Babamın malı üç tarla vardı.
Ha, sen çalışarak emeğinle aldın yani.
Emeğim, emeğim ya.
Dürüst çalıştığın için öyle oldu Veli amca de.
Ha.
Ben şuradan kazıyım.
Sen Veli amca kazıyor. Bir de Veli amca sen şarkı türkü de mi söylüyordun buralarda çal?
Söylüyordum ya, şimdi hepsini ne?
Ne?
Sabahleyin doğar, sabah yıldızı. Sallanıp geliyor diyorsun kızı. Yanaklar bol olmuş, dudak kırmızı, her yerlerin mamel olmuş Fadimem, yavrum Fadime.
Yer fazla, yağmur da geliyor. Ben?
Veli Çimen İsmailoğlu.
Ha. Yıllarca hep kil satıyordun Sungurlu'da değil mi? Senden başka hiç satan yok.
Satıyordum.
Bu çok şifalı bir kil değil mi?
Ne konuşuyorsun bu? Olursa da olsun.
He. Tüm hastalıklara iyi geliyor.
Olur. Her şeye iyi gel.
Yarıya, beriye, her şeye sürgel.
Her şeye.
Velemmi'nin bir de şarkıları, türküleri var. Bir dinleyelim Velemmi'den bakalım.
Yine mektup geldi gül yüzlü yardan. Bekleme sevdiğim gel demiş yazmış. Zıvralan köyünden bizim diyardan. Dağlar mor menevşe gül demiş yazmış. Tütüyor burnuma zıvralan köyü. Derindir yaylası soğuktur suyu. Yar mendil işlemişlerdi gerdiğini. Ahan çeşmim yaşın yar sizsin demiş. <clears throat> Ah gelmiyor artık ihtiyarlama.
Yine iyi, yine. Kaç doğumlusun?
otuz bir doğumluyum.
bin dokuz yüz otuz bir doğumlusun maşallah.
Ha, yet, yet, seksen bir yaşında.
Seks. He, maşallah.
Ha. Sür de yağmur gelmiyor.
Evet. Önce sürelim, sonra yola çıktı mı devam ederiz Velemmi.
He he.
Birlikte Ayağabüyü'nün en tatlı suyunun yanındayız. Ve suyun, çeşmenin başında da Ayağabüyü'nün gençleri var. Sizin suyunuz varmış, bir deneyelim dedik. Öyle mi? Çok tatlı mı?
Evet abi.
Hadi bakalım doldurun gençler onu da. Velemmi'yi tanır mısınız? Körkülü Velemmi. Kil satan meşhur.
Tamam tamam.
Ha?
Eşekle su doldurmaya geliyordun sen.
He he.
<laughs>
Her zaman gel Veli emmi, her zaman bekliyorum.
E gel lan, topal oldu topal, su götüremiyorum. El arabasıyla su gidiyor mu?
Geçmiş olsun Veli emmicim.
Sağ ol ya.
Velemmi sen söyle, gençlerde iş yok. Bir şey söyle çeşme başında şöyle.
Hadi emmi ya. Veli emmi şu an
Pınarın başından üç tane kız var. Birinden aday var, birinden az var. Birinden sürmeli bir ala göz var. İşinin derdi bir delitti beni, delitti beni.
Birisi sallanır stil elinde, birinin kemeri parlar belinde. Aa, siz... <laughs>
O yine iyi maşallah, alkışlayın Veli emmiyi, Allah Allah. Görüyorsun değil mi? <laughs>
Çavuş.